Arkadaşlar video yarıda kalmış, özür dilerim. Böyle etek yaptım. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Şimdi hemen eteği de giydireceğim. Eğer olursa şey giydireceğim, belki düzleştiririm, belki düzleştirmem. Şimdi. Evet. Ay çok tatlı oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum. Çok tatlı oldu. Şuna bakın. Böyle göstereceğim sadece ne yazık ki. Çok tatlı olmadı mı? Evet. Bir de şurada bir tane şöyle çorabı gezerken şöyle bir şey yakaladım. Bunu da kolye yapabilirim. Hemen deneyeyim. Arkadan da bağlayabilirim. Biz baya baya güzel yaptık ama. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve lütfen abone olun. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 30 aboneye gelmeyi o kadar istiyorum ki. 1 milyon olursa havalara uçabilirim belki. Arkadaşlar ben birkaç ay sonra belki YouTube kanalıma mola verebilirim. Ama lütfen abonelikten çıkmayın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kolyeyi bağladım. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar bağladım zaten saçlardan da fazla gözükmüyor. Zaten arkası pek de önemli değil. Çok mükemmel. Ama mükemmel oldu ya. Bayıldım. Şöyle yapıyorum. Ah, benim ellerim özel, benim elime krem yapın. Arkadaşlar bari video çekmişken şöyle ellerini krem sürelim mi? Ne var yani? Zombi gibi oldu lan. Ay arkadaşlar pardon. Ne güzel kestim. Ben sizi yiyeceğim. Yatarak geliyor. <laughs> Yani ne kadar saçma oldu. Neyse. Saçlarını da yapalım mı şöyle? Tabii ki de arkadaşlar keselim mi saçlarını? Aa, ben keseceğim. Şaka yaptım tabii ki de. Bunun saçlarına ben kıyamam. Evet bir dakika şimdi saçlarını bir önce şey yapalım. Ben bunu acaba şöyle bir şey yapıp toka gibi bir şey yapıp böyle saçlarını bağlasam mı kız? Yapan mı kız?
Asla geriye kaçma. Asla geriye. Neyse. Tamam, çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar, çok güzel ya. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar geldim. Toka kutusu aldım şöyle. Şimdi ben bunun saçını bir yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel olursa kalır belki. Tamam. Böyle çok tatlı oldu ya. Örebilir miyim böyle acaba? Şöyle şöyle yapsam güzel olur mu ya? Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar <laughs> olmuyor, durun. Ha, buldum arkadaşlar, bir dakika, nasıl yaptığımı hatırladım. Şimdi yapıyorum hemen. Size göstermiyorum, özür dilerim çünkü öyle yapamıyorum. Yüzümü de gösteremediğim için. O yüzden maalesef böyle yapıyorum. Alayına alayına. Alayına derken yani yanlış anlamayın sakın. Öylesine söylediğim bir şey. Hani size <laughs> falan söylemiyorum. Niye size söyleyeyim yani zaten. 317 gün var bir. Tamam. Şimdi ay biraz toka alacağım. Toka zaten bağladım da bu tam tutturmadı. Yani bağladığım tam şey yapmadı. Saçının tümünü toplamadığı için. Ay saç bozuldu. Bir dakika. Şunu şöyle toplayabilsem. Tamam ya, buradan da bir şey olmaz. Ama çok kötü. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Ay ben arkadan yapayım derken nereden yapmışım, şuna bakın ya. Neyse. Yeniden yaparız, sıkıntı değil. Çıkartalım tokalarını.
Çıkmıyor, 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 çıkmıyor da çıkmıyor, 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 çıkmıyor da çıkmıyor, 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 çıkmıyor da çıkmıyor, çıkmıyor da çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar denedim denedim bir türlü topuz yapamadım. Şimdi bir de değişik bir model yapmayı düşünüyorum. Bakayım öyle olacak mı olmazsa artık böyle saçı açık bırakacağım. Süslerim belki. Şuraya deneyeceğim. Nerede o? Hı. Evet arkadaşlar böyle oldu. Bakın. Bence güzel oldu. Çok tatlı oldu. O zaman şöyle yapsak mı onu da? Yok ya, tamam, bu çok tatlı oldu. Bir de bunu sabitlemek için şuradan iki toka takayım. Mükemmel olacak. Mükemmel oldu zaten. Üstten bağ topladım. İki bu fikri düşünmüş. Buradan böyle iki tane toka atacağım bir de. Göstereceğim size de. Bir dakika. Tamam, bir tane daha atayım. Bir düğüm daha atmam lazım. Arkadaşlar geliyor, size de göstereceğim. Evet. Hadi. Bir kere daha. Tamam. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Ama pazartesi günü her yerde tatil bildiğim kadarıyla arkadaşlar. İşçi bayramı mıydı neydi? <laughs> O yüzden. Galiba. Evet, tamam. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Birazcık çıktı ama yeniden yaparız gibi. Bunu bir dakika çıkartalım. Ay. Ay çok fazla şey bulaşıyor saçı. Heh, şuradakini şöyle alıp tamam, mük oldu mük. Böyle yaptım saçını da. Çok tatlı. Çok tatlı oldu. Bir dakika. Şu kolyesini sıkayım iyice. 317 gün. Aa, bir dakika, kolyesi çıktı. İnşallah şarkıyı da doğru söylemişimdir. <laughs> 317 gün dalgalarda var bir.
Hiç arkadaşlar çok zorlandığınız şarkılar var mı? Nedense arkadaşlar ben video çektiğimde böyle hani uzun videolar çektiğimde yorumlar kapanıyor kendiliğinden, anlayamıyorum. Bazılarında bazen de kendiliğinden açılıyor. Ne anladım ben bu işten? Ay. Bir dakika, kopmadı deme. Kopmadı deme. Bak koptuysa. Heh, tamam kopmamış. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar mük yaptım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar acayip mutlu oldum. Neyse video bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.